Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Ben Kaan. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Hayat da iyidir. Sizler için kümesleriniz sağlıklıdır. Bugün yeni bir videoyla sizlerleyim. Memati alt kümesi aldım ve sizlere Memati'yi göstereceğim. Gayet güzel, çok güneşli bir gün. Böyle harika, bakın. Güneş arkamdan vuruyor. Vurduğu yeri de ısıtıyor. <laughs> Gayet mutluyum. Yani bu güneşin bana verdiği huzur, mutluluk sizlere de yansımıştır. Daha sık videolar atmaya çalışacağım sizlere. Bu arada saçlarımı falan kestirdim. Sakallarımı kesmeyi düşünüyorum ama kestiğim zaman tipim bayağı kayıyor arkadaşlar. O yüzden sakalları kesmiyorum. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. <laughs> Umarım sağlıklı oruçlar tutuyorsunuz. Kafamı şuraya çarptım lan. <laughs> Geçen arkadaşlar yerden kuş alıyordum. Şurası var ya, tam şöyle gözüme bir geldi çat. Yerden kalkar kalkmaz. Ama biraz daha aşağıdaydı tabii. Az daha kör ediyorduk kendimizi. Öyle bir tehlike yaşadım. Şimdi kuşları çıkaracağım. Memati'yi göstereceğim. Memati artık yaz geldiğinden dolayı içeride besliyoruz Memati'mizi. Bakacağız. Kuşlarımız güzel. Uçuracağız. Yemleyeceğiz. Kümesleri sizlere öncelikle bir göstereyim. Bakalım bu kuşlarımız nasıl, ne alemde. Hep birlikte inceleyelim. Görelim. Öncelikle baş kümesimizden başlayalım. Yavrularımıza bakalım. Bakın sarılarımızın yavruları bayağı büyüdü. Biraz şöyle sahneye alalım arkadaşlar sizlere. Görelim. Güzel. Baş modern. Bir de sen yürü şöyle. Bakın bu da çok güzel oldu. Bunlar gayet iyi oldular. Kursaklar. Ne olmuş da senin kursağına? İyi bir şey yok. Ağzında çiçek mi çıkmış acaba? Biraz kursak şiş. İçeride mantar olabilir. Boş, hava dolu. Bakın gördüğünüz gibi yemlikleri bomboş. Şu aşağıdaki yemi de seçiyorlar. Şu siyah yemleri bilmiyorum neden seçiyorlar. Şu anda gayet güzeller, hoşlar. Yakında bunları değiştireceğim. Beyazı ayıracağım dostlar. Şöyle şurayı kapatabilirsek. Şurayı açalım bir de. Bakın buradaki şaheser yavrularımız da burada. Yavrularım Memati'yi artık buraya aldık dostlar. Mematimiz artık burada. <laughs> Ne. Hiç korkmaz adamdan hiç. Bak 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 bak. Susadın mı? Suyunuz mu bitti? Yo, suyu da var. Artık oradaki suya da alıştı dostlar. Memati'nin durumu, hali, vakti yerinde. Bunlar sarılarımızın yavruları, Araplarımızın yavruları. Hepsi. Biraz tüye girmişler sadece. Sarımız mesela acayip tüyde, kafa tüyünde. Bakın burada. Bu da takkalı da olacak dostlar. Kafa tüyünü tamamlarsa takka perçem yani. Oo, yavra bak. <laughs> Hepsinin hatırlarsanız şu bunların hepsini bak, bunu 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 dördünü elimde büyüttüm arkadaşlar. Gayet de güzel oldular. Bak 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 bak. <laughs> <laughs> Çok sever çok. Lan ne var ya, o kadar çok seviyorum ki Memati'yi. Memati'yi tek uçuralım mı? Gel. Gelin bakalım Memati'yi bir tek uçurayım. Ne yapacak acaba? Tek başınayken kaçacak mı? Gidecek mi? Şurayı kapatalım da. Tekrar yerine koyarız. Ardından güvercin uçuracaktım. Aşağıda beyazlarımızın yavruları falan var. Onları da göstereceğim şimdi de. Şu Memati'yi uçuralım bakalım. Gidiyor mu? Kaçıyor mu? Gel. Ha, yere elime gel. Şöyle kartal gibi oluyor ya. <laughs> Yoruldu hemen, hemen yoruldu. Hemen yoruldu hemen. Bakın şuradan üstten tüy patlatmış bir tane. Görüyor musunuz bilmiyorum ama yavaş yavaş tüyleri de yerine geliyor. Şu tüyden çıktığı zaman kanat tüylerini falan bir dizsin. Kanat altlarında biraz boşluk var. Ondan sonra daha da güzel uçacaktır. Mematimizi uçuracağız. Bakın çok güzel oldu maşallah demeyi de esirgemeyin arkadaşlar. Bir daha atalım. Evet, artık yere indi. Şurada bir kedi yatıyor bazen. Gene kedi mi yatıyor acaba orada? Pist. Yok. Gel. Gel. Bak elimde yem var, gel. Yoruldu, çıkamıyor. Bir yem alalım elimize. Az bir şey. Hemen peşimden geliyorlar. Çocuk gibi aynı işte. Artık dostlar her şeyi ağzına almıyor Memati. Bugün niyeyse biraz az uçuyor normalinden. Gel. Gel hadi. Kaçacaksın mı? Ha? Tamam, biraz tadına baktın, gel. <laughs> Üstüme kondu. Böyle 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 alıştırıyorsunuz dostlar yani kuşunuzu. Az bir tadına baktırıyorsunuz. Uzağa bırakıyorsunuz. Az bir tadına baktırıyorsunuz. Uzağa bırakıyorsunuz. Alışıyor iyice. Bu daha yavru ekesi, yavru kızması yani. Daha hani çok bir şey değil. Elimizde büyüttüğümüz için hani biraz da böyle hantal. Sürekli karışık seviyor. Karışıktan başka bir şey yemiyor. O yüzden böyle. Şimdi bunu yerine bırakalım. Alt diğer kümeslerimize bakalım. Şöyle atlayacağız. Bakın az önceki dediğim olay şurada. Gördünüz mü? Kanat filizleri bunlar acıyor şimdi uçarken. O yüzden az uçuyor. Şurada bakın. Arada. Yani bunlardan bir sürü var.
Öyle. Şimdi aşağı kümeste best of kümesimize geçelim. Gördüğünüz gibi best of kümesimiz burada. Beyaz erkeğim. Güzel maşallah. Şimdi şunu yanar döneri falan uçuracağım. Birazdan bu videonun kapanışında ardından yemleriz. Şuradaki yavruların ne olduğunu merak ediyorsunuz. Buradaki yavruların bir tanesini hediye ettim arkadaşlar. Bir abime. Gök şurada duruyor. Diğer kardeşi. Bakın iki tane daha yavrusu olmuş bunların. Kocaman oldular. Bunlar 4 günlük falan. Bayağı büyüdüler. Annemizi hiç rahatsız etmeyelim. Önlerinde karışık yemleri de duruyor. Bakın burada. Yesinler diye. Sularını tazeliyorum sürekli. Suları bilerekten ben böyle ufak suluk kullanıyorum ki tazeleyeyim sürekli. Hani taze su güvercinlere daha iyi oluyor. Su bayatladığı zaman hayvanların sağlığına da etki yapıyor arkadaşlar. Arada bir de mesela şu an yeni yavrular geliyor. Bunlara vitaminli su verirsek gayet iyi olabilir. Şuradaki yavrularımızı göstereyim size. 3 eliflimiz vardı burada bir tane. Bakın şurada. Şurada bir tane süt beyaz gibi aynı böyle bozumuz var. Çok güzel. Şu an ekranda süt beyaz gibi gözüküyor ama biraz daha rengi böyle boz. Hani sizin elinizdeki bozlardan. Biraz götleri başları şey olmuş. Affedersiniz. Dışkı olmuş. Bok olmuş. Onlar da bir duşla geçer. Bunları da yavaş yavaş dışarıya çıkartmaya başladım. Biraz böyle kanatlansınlar falan diye. Yeme düştüler ama babamız hala yani fikrimce kusuyor. Bakın içeriye de biraz rüzgar giriyor. Bazen rüzgar estikçe. O rüzgar da içerideki tozu alıp dışarıya çıkartıyor dostlar. Aşırı rüzgar tabii ki iyi olmaz. Kapıyı kapattığım zaman rüzgar kesiliyordur içeride. Bakın şu anda kesildi. Yani içerinin de havası iyi. Şurada beyazlarımızın yavruları var. Onlar da çok güzel yatıyorlar. Bakın. Şurada sarımız yine yumurta yaptı. Bununla eşleşmişler ikisi. Bu kuşumuz normalde Arap'la eşti. Onunla eşleşmiş. Bakın, buradaki bozum Araplarımdan gelen tek bozum. Bu da yumurtaya yatıyor burada. Arabım burada. Dur lan. Durun. Bunları da full artık besliyorum böyle karışıkla. Anne baba olan yavru kuşları. Onların yavruları mükemmel büyümüş, gördünüz mü? Sıfır yanıklık. Hiçbir şey yok. Yani 3-4 güne kafa tüylerinde tamamen patlatacaklardır. Şöyle yakından göstereyim. Takkaları falan çok güzel. Onlar satıldı zaten dostlar bu arada. Sahiplendirdim onları. Beyazları. Buradaki kardeşimiz de yumurtaya yatıyor. İki tane yumurtası var. İkisi de dolu. Bakalım. Yatsın. İyi. Şu anlık kümesimizin durumu böyle. Bir de kuşlar dışarıya çıkardığımda gösteririm sizlere. Herkesi tek tek inceledik. Aşağı kümese de baktık. Videoyu sonlandırayım burada. Hemen dışarıya çıkardığımda bir daha açarım. Şimdi uçanlarımdan çıkardım dostlar. Bakın beyaz yavrularım falan. Hepsi birlikte uçsunlar.
Artık beyaz erkek yavruyu da bunlara kattım iyice yükselsin diye havada. Bakın yeni yeni taklayı çözmeye çalışıyor o da. Aha götledi. Bakın yükseliyorlar. 3 gündür kaçak geliyor arkadaşlar aralarına. Bir tane Arap geldi. Bir tane yanar döner geldi. Bir tane boz geldi. Bakın yanar dönerimiz 2-2 takla çeviriyor. Başlayacaklar yakında. Bunlardan başlayan olursa sıka girmeden sizlere seferlerini çekmeye başlarım. İnşallah. Yeni yavrular uçuracağım. Üçü burada, biri yok mesela, beyazlardan biri kayıp. Aha beyazın teki geçiyor şu an. Hemen sineklediler. Şimdi bunlar insinler. İndikten sonra da çekerim. Gayet de güzel uçuyorlar şu anda. Havada takip etmem gerekiyor. Bakın oyun yapanlar falan oluyor. Kimin ne durumda olduğunu ona göre uçuruyorum dostlar. Şimdi videoyu burada kapatayım. Ben kuşlarımı takip edeyim. Atmaca matmaca gelirse ani indirişler yapabiliriz. Dostlar şu anda bakın şurada bir tane beyaz var. Gördünüz mü bilmiyorum ama kaçak. Tam çatının ucunda. Şimdi şu an kuşları içeriye soktum. Tam yemledim falan. Memati ile pırıltı mırıltı veriyorum ama hiç anlamıyor yani. Bakmıyor bu tarafa. Çatının ucunda. Yani ben kuşları içeriye soktum. Böyle sağa sola bakıyordum. Etrafa bakıyordum. Dedim acaba dedim burada mı? Bakın tam şurada şu anda. Burunda. Ben parmağımla göstereceğim size şu uçta. Dur, hah. Bak tam şu parmağımın ucunda şu anda. Beyaz. Belli oluyor ama gelmiyor. Yakalarsam sizlere video içerisinde gösteririm. Memati'nin kafesi de burada. Bu arada katıl butonundan katılan kardeşlerim burada Güvercin Ankara ailesine. Yeni katılan kardeşlerimin isimlerini de buraya ekleyeceğim. Katılıp bana destek olabilirsiniz. Öyle acaba şu yan taraftaki abinin kuşu mu? Yaşlı amca vardı, onun kuşu mu diye düşünüyorum. Değil mi Memati? Değil mi Memati? Değil mi? Değil mi benim kuzum? Bebeğim benim bir tanem. Gel. Gel seni de yerine koyalım artık. Yaz geldi arkadaşlar. Bunu da hani tek başına kafesin içerisinde bekletmek istemiyorum. Arkadaşların yanında dursun şurada. Onlarla birlikte takılsınlar. Bu arada kuşları yemlerken babam geldi dışarıya. Kamerayı açmayı unutmuşum dostlar. Kusura bakmayın. Hepsini yemledim, içeriye aldım. Susamış galiba. Öyle mi? Susadın mı? Yok. Susasa o kabı, onun su kabı o. Normal suluğa da alışmış arkadaşlar. Aman diyeyim, aman diyeyim. Dostlar biz de Memati ile duruyoruz şu anda. Bakın kaçak kuş orada yürüyor. Beyazı görüyor musunuz?
Ben tam şu anda orada bacan şeyin ucunda. Ama işte kuşları çıkartıp da kim pırıltı verecek, kim uğraşacak, aman sen de. Bak şuradan gelir pırıltıyı veriyorum şu an Memati ile. Oradan atlar da gelir de şu demirlere falan yapışır ya da ne bileyim bizim binaya konar. Büyük ihtimal. <laughs> Ama diğer türlü hiç benim uğraşım olmaz. Şurada bak tam bacağının ucunda şu anda. Memati ile de biz buradayız. Reis. İşte elinize güvercin alıştırmanın iyi yanlarından biri de buymuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Başka bir kuş olsa şu an buradan 50 kere gittiydi. Arada bir şöyle kanat manat verdiriyor Memati'ye. Kuş bakıyor ama yok ya. Yani gelebilecek bir kuş değil yani. Eğer öyle bir kuş olsaydı zaten ben az önce soktum kuşları içeriye. Gelirdi. Yani zannetmiyorum, boştan yere vakit öldürüyoruz. Olsun ama şimdi şu, zaten orucum. Oruç olduğum için bakalım bekliyoruz yani. Değil mi Memati? Susamış la bu herhalde. Ben buna bir su getireyim bakayım. Yok la, suyunu da içmiş. Bıdılık. Suyunu da içtin mi sen? Suyunu da içtin mi sen? Banyo yapacağız. Az kaldı. Bakın boyun tüylerini yavaş yavaş dizmeye başladı Memati. Değil mi kuzum? Değil mi aslanım benim? Vay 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 vay. Maşallah. Dostlar bu çatıdaki beyaz hala orada bakın şu anda. Gördünüz mü? Ben de ona inat bütün beyazlarımı çıkardım. Memati Reis de burada. Beyazlarımızın hepsini dışarıya çıkardım. Ondan sonra heybetli duruyorlar. Onlar da. Erkeklerin beyazlarımın hepsi. Onlar da şokta şu anda. Hiç bu saatte dışarıya çıkmadılar. Normalde biliyorsunuz ki hepsi toprağa falan saldırıyor. Dursunlar dışarıda biraz. Böyle ben de görsellik olaraktan izleyeyim kuşlarımı. Güzel hoşlar şu anda. Bakalım beyazımız gelirse izleyeceğiz. Şurada atlarsa. Atlayacak gibi değil ama öyle takılıyor. Bakalım nasip kısmet. Her şey. Takılsınlar. İşte. Bayağı bekliyoruz. Hala bekliyoruz arkadaşlar. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Yani uçacak kalkacak gidecek oradan ya. Ben biliyorum, ben böyle çok kuş geldi bana. 3-4 gündür de bayağı kuş geliyor. Enayinin birisi kuş kaçırıyor sürekli herhalde. <laughs> Hangi enayi ise yorumlarda yazsın arkadaşlar, biz de bilelim. Bilmiyorum yani. Dün bir tane yanar döner geldi. Bir tane Arap geldi. Ama inmediler. Hep kuşların arasına giriyor ben kuş uçururken. Şey yapmıyor. Beyaz kimin acaba? İnşallah yan taraftan komşular falan değildir ya. Şu beyazı da bakın bir daha göstereyim. İnerse ben size çeker atarım dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.